Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen ruh imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, Hun serimiz devam ediyor. 3. bölümdeyiz. Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Orijinal kaynak anlatıyoruz arkadaşlar. Orijinal kaynaklar. Türk'ün, Turan'ın saklanan 2000 yıl arkadaşlar. 2000 yıl Çin'deki Hyong Yular, Hyong Yular, Çim Yular, diğer adıyla Hunlar, Hunlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yazın bir kenara. 2000 senemiz çalmışlar. Orijinal kaynaktadır. Göçlerin tarihi. Milattan önce 2200 yılındaki 1. Teoman. 1. Teoman milattan önce 2200 Çin. 1. Teoman'ın varisleri çok iyi bilinen, çok iyi bilinen toplumdur. Batı Mançurya'dan, oradan büyük setlerin olduğu yerler, Hamiler, Igorların yeri, oradan doğudaki İrtişlerin yeri, U-Siunların yeri, kuzeyde Kalkas ve de Elueteslerin yeri, diğer adlarıyla Kimmerlerdir. Kimmerlerdir. Yazın bir kenara. Önemlidir. Çok önemlidir. Bu devasa engin bölgelerde ve coğrafyayı yönetenler ve sahipleri ve mirasçıları Hyong Nu'lardır. Hyong Nu'lardır. Ve onların soyundan olan Türkler. Uhonlar, CNP'ler, Geugenler, Moğollar ve daha niceleridir. Ve daha niceleridir. Yazın bir kenara. Ve bu Hyong Nu yani Hun ailesinden gelenler 1000 tane yerleşim yerine adını verenlerdir. Verenlerdir. En doğudan en batıya kadar uzanan bölgelerde. Bölgelerde.
İnşan dağlarına adını verenlerdir. Tian Shan, İnşan verenlerdir. Bunlara Altay kolları denir. Bunlara Altay kolları denir. Ve bütün bu Türk Turan kolları ana hatlarıyla, hanedanlıklarıyla Hiongnu'ların yasalarını, ögelerini, elementlerini taşırlar. Taşırlar. Hiongnu, Hun ismini, ünvanına verilen namı Tanju'dur. Tanju'dur. Veya Tiçen Cenyu'dur. Çenyu'dur. Bu aynı kelime Latin dilindeki dil bilgisindeki ses uyumu olarak kabul görmüştür ve hala devam eder. Bu ilk zamanlara tanıklık etmiş ve gelişmiş olan Hunnik veya Kimmeryellerdir. Kimmeryellerdir. Bu Hunların kullandığı kelime olan Senyu. Senyu Avrupa'da da aynıdır ve burada da kullanılır. Buradaki ismi Sen Nu'dur. Senk Nu'dur. Her zamanki manası hanedanlığı yöneten kişidir. Senk Nu. Ve bu Türkçenin içindeki kelime olan senyördür. Senyördür. Yazın bir kenara. Bu da aynı manaya gelir. Manası derebeyi, efendi, soylu kişi demektir. Senyör. Diyorlar monsenyör demektir. Burada en eski yazarların yapıtlarındaki Çenyu veya hanedanlık olarak bilinen Hiongluların diğer bir ismi de Çuhun Hun Veylerdir. Veylerdir. Aynı zamanda bunların diğer bir ismi de Hyung Yulardır. Hyung Yulardır. Bunlar Çin'i milattan önce 1763 yılında yönetenlerdir. Yönetenlerdir. Nokta. Nokta.
Ne demiştim efendim? Ne demişlerdi efendim? Çinli, Türkler en eski millettir. Ben ne demiştim? Çin'i oluşturan toplum Türk Turan toplumdur. Nokta. Nokta. İşte orijinal kaynaklar arkadaşlar. Oraya giden batılı bilim adamları işte. Giden matematikçiler, Cizvit papazları, Budin betimciler, coğrafyacıların çıkarttığı ana belgelerdir işte. Ana belgelerdir. Çin öz öz Türk Turan'dır. Nokta. Saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diye saygılarımla.